Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, biliyorsunuz çok önemli kritik bir döneme girdik. Yani Haziran ayı artık başlıyor. Dolayısıyla da bizim için artık son on dokuz gün kaldı demek. Yani on dokuz Haziran'a kadar bazı yapmamız gereken işler var biliyorsunuz. Bu süreçte kesinlikle motivasyonumuzu düşürmeden çalışmalarımızı hatta daha da hızlandırarak devam ettirmek zorundayız. Dolayısıyla bu noktada sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm iki tane duyurumuz var. Birincisini zaten biliyorsunuz. Asal günlerde kampımız başlıyor. Yani L G S kafa tutanların kampı Sakin Ol Şampiyon iki Haziran'da başlayacak. Bunun saatleri henüz net değil ama belli bir düzene girdikten sonra bunların size saatlerini de tek tek duyurusunu yapacağım. Yani daha önceden bu videoların saat kaçta geleceğini de bileceksiniz. Ama zaten saati çok önemli değil. O gün içerisinde uygun olduğunuz bir vakitte izleyebilirsiniz. Yani bunlar kanalda mevcut olacak. İkinci duyurumuz şu şekilde. Daha önce yapıyorduk biliyorsunuz, bir ara yapıyorduk bunu. Anket uygulaması. Her akşam size bugün kaç soru çözdünüz, bugün L G S için ne yaptınız diye soruyordum biliyorsunuz. Bu uygulamanın çoğu arkadaşınıza faydalı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla artık buna tekrardan dönmek istiyoruz. Yani her akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda size bu anketi düzenleyeceğim. Yani biliyorsunuz topluluk sekmesinde bu anketi paylaşıyoruz. Zaten muhtemelen eğer aboneyseniz e, ana sayfanızda bu anket çıkacaktır. O ankete tıklayabilirsiniz. Neden bunun duyurusunu yapmak istedim? Çünkü bu ankete oldukça fazla sayıda bir katılım olsun istiyorum. Fazla sayıda katılım olsun ki hem ben sizlerin nasıl bir durumda ilerlediğinizi göreyim ki ona göre videolarımızı şekillendirelim. Gerekirse motivasyonlarımızı, motivasyon videolarımızı buna göre yapalım. Hem de daha çok aslında sizler arkadaşlarınız nasıl çalışıyor, neler yapıyor bunu da görün istedim. Yani bir nevi bunu bir Türkiye geneli anket gibi düşünebiliriz. Biliyorsunuz abone sayımız da her geçen gün bir nebze artıyor. Bunun için ayrıca bir teşekkür edelim yeri gelmişken. Dolayısıyla bu şekilde bir anket uygulamasına başlayacağız. Şimdi şıklarımız şu olacak, bakın buna göre kendinizi hazırlayın, ayarlayın istiyorum. Birinci seçeneğimiz bir deneme olacak. Tabii ki de bunun çok az miktarda işaretlenmesini umuyorum. Çünkü bir deneme biliyorsunuz bizim için minimum sınır. Yani hiçbir şey yapamıyorsan da elbette ki en azından bir deneme yapmanı bekleriz. Ama neticede herkesin de hedefinin beş yüz puan ya da dört yüz elli dört yüz seksen puan civarı olmadığı aşikar. Dolayısıyla dört yüz dört yüz otuz puan civarı hedefleyen arkadaşlarımız günde bir denemeyle e, günlerini geçirebilirler. Tabii ki de bunların analizlerini yaparak ve konu eksiklikleri varsa da e, anında hızlı bir şekilde tamamlayarak bu şekilde devam edebilirler. Tabii ki de kesinlikle e, yeterli olduğunu da e, söylemiyorum. Bunu da lütfen yanlış anlamayın. O yüzden umarım e, olabildiğince düşük sayıda çıkacaktır bu seçenek ama yine de bunu koyacağım. İkinci seçeneğimiz ise iki deneme olacak. Bu daha ideal bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Zaten ben de size Haziran programında her gün bunu uygulamanızı tavsiye etmiştim biliyorsunuz.
iki deneme artı mümkün olduğu kadar yirmi soru, elli soruya kadar çıkabilmenizi tavsiye etmiştim. Tabii ki de yine söylediğim gibi en azından yani bu da sizi dört yüz elli puanın üstüne taşıyabilir bakın bu çalışma sistemi. Tabii ki de kurallara uyarak, yani süremizi tutacağız bir, ikincisi de deneme sonrasında analizlerimizi yapacağız. Yani yanlışlarımız, boşlarımız o şekilde kalmayacak. E, bu sisteme uyarak da dediğim gibi dört yüz elli puan üstünde kendinizi çıkartabilirsiniz. Üçüncü seçenek olarak da ankette şunu göreceksiniz. Bir deneme artı elli yüz arası bir soru. Şimdi biliyorsunuz bir deneme zaten minimum. Az önce de söylediğim gibi bunun üstüne ama soru bankalarınızda çok fazla soru kalmış olabilir. Sizin de belli başlı konularda eksiğiniz olabilir. Atıyorum matematik için cebirsel ifadeler ya da fen bilimlerinde başka bir konu gibi. E şimdi bu denemelerin yanında bu konularda gerçekten kendinizi çok eksik hissediyorsanız tabii ki de soru bankalarından soru çözün. Konu çalışmayın. Konu çalışmaktansa soru bankaları üzerine gitmeniz daha verimli ve faydalı olacaktır. Yani konuları da oradan öğrenmeniz daha faydalı olur. Dolayısıyla bu sistemle yine oldukça faydalı, verimli olacaktır. Bunu da tercih edenler olabilir. Yani herkesin e, kendine göre bir çalışma düzeni sistemi olmalı zaten. Böyle bazı konularda eksiğiniz varsa da bir deneme artı elli yüz arası soruya da e, gidebilirsiniz. Yani bu şekilde de bu düzenle gidebilirsiniz. Bir diğer seçeneğimiz de dördüncü seçenek iki deneme artı elli yüz soru olacak. E, daha çok aslında hatta en çok bu şıkkın işaretlenmesini bekliyorum. Yani sizler de tabii ki de kendi plan programınızı lütfen buna göre yapmaya çalışın. Yani her gün akşam onda ben o ankette dördüncü seçeneği işaretleyebilmek için bunları hemen bitirmem gerekiyor deyip bu şekilde çalışmalarınızı lütfen planlayın istiyorum. Ayrıca da bu çalışma sistemi, yani iki deneme artı elli yüz soru yapabiliyorsanız bu sizi gerçekten çok ciddi yükseltecektir. dört yüz elli puanın üstüne net bir şekilde çıkartır. Tabii ki de yine kurallara uygun hareket ederseniz, yani yanlış analizleri çok önemli ve hatta eğer bu analizleri de çok iyi bir şekilde uygulayabilirseniz yani puanınızı dört yüz seksenlerin üstüne dahi çıkartmanız işten bile değil. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Son seçenek olarak da diğer seçeneğini koyuyorum. İşte burada da herkes lütfen yorumlarda ne yaptığını yazsın. Tabii ki de bu seçenekler arasında size uygun olan bir çalışma sistemini göremiyor olabilirsiniz. Herkes dediğim gibi kendine uygun olanı şimdiye kadar bulmuştur, tespit etmiştir diye düşünüyorum. Dolayısıyla diğer seçeneğini işaretleyip bunu da lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi her akşam saat onda bu anketi yayınlayacağız. Bu ankete de lütfen katılın. Zaten aboneyseniz ve saat ondan sonra YouTube'a giriyorsanız ana sayfanıza düşebilir. Eğer ana sayfanıza düşmediyse de Partikül Matematik kanalını ziyaret edip burada da topluluk sekmesinde e, bu anketi görebilirsiniz. E, abone değilseniz de bu şekilde ulaşıp yine o ankete katılabilirsiniz. Biliyorsunuz bunun için abone olmanız gerekmiyor. Ama tabii ki de abone olursanız sevinirim. Bunlar dışında size de soralım. Şimdi bu videonun altında yorumlarda bunu da görmek istiyorum. Revize etmemizi istediğiniz bir seçenek var mı? Ya da şu da olsa iyi olurdu gibi düşündüğünüz bir seçenek varsa bunları da belirtin.
Ya da e, bu anketi saat kaçta yapalım? Yani on erken mi, geç mi? Daha ne bileyim on bir gibi mi yapmalıyız? Ya da sabahtan mı yapalım? Yani bir önceki günü mü soralım şeklinde e, bu konuda da lütfen e, yorumlarınızı paylaşın. Sizin dediklerinize göre düzenlemelerimizi yeniden gözden geçiririz, revize ederiz ve e, bu şekilde bir başlangıç yaparız. Ama benim istediğim şey tamamen şu. Yani sizleri bir nebze daha fazla motive edebilmek için e, sizlere bir nevi ödev kontrolü gibi olsun istiyorum bu. Yani her akşam bak ben burada bu e, oylamaya katılacağım ve burada yüksek bir e, seçeneği işaretleyebilmek için de bunları yapmam gerekiyor. Tamamen buna kanalize olun diye bunu istiyorum açıkçası. Dolayısıyla faydalı olacağını umuyorum. Çünkü bir önceki e, dönemde bunu yaptığımızda e, iyi dönüşler yapmıştınız. Yani akşam gerçekten bunu işaretleyeceğim diye soru çözüyorum diyen oldukça fazla yorum vardı. Bir süre ara verdik. E, çalışmalarımız yoğundu vesaire ama artık sizler için bu anketi her akşam paylaşmayı düşünüyorum. Ben de çünkü plan programıma bunu ekledim. Dolayısıyla sizler de lütfen bu ankette mümkün olan en yüksek seçeneği işaretlemek için var gücünüzle çalışın. Zaten tabii ki de sadece ankete katılabilmek için değil, bu sizin L G S başarınızı da tabii ki de çok ciddi olumlu etkileyecek. Yani bu yüzden size faydalı olması için böyle bir çalışma yapalım istedim. Evet, bu videoluk benden bu kadar. Dediğim gibi görüş ve önerileriniz varsa yorumlarda bırakmayı, benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ve yine L G S'ye girecek arkadaşlarınıza da bu anketten, yani böyle bir çalışma yaptığımızdan onları haberdar ederseniz katılım daha da artacaktır. Ve daha fazla katılım demek aslında Türkiye ortalamasını mümkün olan en doğru şekilde alabilmemiz demektir. Bu yüzden arkadaşlarınıza da WhatsApp gruplarından bu şekilde duyuruyu yapabilir, bu ankete katılmalarını söyleyebilirsiniz ve bu şekilde de gerçekten büyük bir kitleyle ortalamayı görmüş oluruz. Sizin için de faydalı olacaktır. Biz de tabii ki de bu anket sonuçlarına göre çalışmalarımızı revize edebiliriz. Onlara göre bir düzenleme yapabiliriz. Bize de böyle bir seçenek sunacak açıkçası. Yani faydalı olacaktır. Özellikle tabii ki de sizler için. Evet, bu videoluk benden bu kadar. Umarım hem kampımız çok verimli geçecektir, inanıyorum. Hem de tabii ki de sizler bu anketler sayesinde bir nebze de olsun, bir tık dahi olsa motivasyonunuzu artırabileceksiniz. Biz elimizden geleni yapacağız. Lütfen sizler de elinizden gelenin fazlasına kadar yapmaya çalışın. Bu sınavı gerçekten güzel bir şekilde bitirelim. Sınav çıkışında gayet olumlu şeyler konuşalım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Görüşmek üzere.